Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Volkswagen Jetta. Jetta aracımıza öncelikli olarak boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal seramik kaplama uygulayacağız. Ve bunun yanında içi çok kötü arkadaşlar aracın. Çok kötü bir durumda. İç detaylı temizlik. Cam filmleri güneşten solmuş, morarmış arkadaşlar. Bu eski cam filmlerini komple sökeceğiz. Aracımızı LLumar cam filmiyle ön cam dahil koruma altına alacağız. Arka stopumuz çatlak, aynamız çatlak. Bunların hepsini onarıp müşterimize bayram için aracını tertemiz vereceğiz arkadaşlar. Bu da ilk hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız siyah olmasına rağmen müşterimiz hiç zaten çok özensiz kullanmış aracı. Yani çok araç harap olmuş bayağı. Cam filmleri morarmış arkadaşlar. Cam filmlerini söküp değiştireceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle içini, koltuklarını göstereyim size. Araç çok berbat durumda. Arka koltuk da çok berbat durumdaydı. Komple söktük. Bakın cam filmleri nasıl bir acayip bir renk almış. Bu esnada bakın arkadaşlar boya durumu o kadar kötü ki. Arka stopumuz çatlak tabii ki. Bu cam filmlerini komple sökeceğiz arkadaşlar. Motor kaputunu açsana. Araca yaptığımız işlemin e, ne derece kaliteli yaptığımızı görmeniz için bu ilk halini çekiyorum. Motor, motorumuz da bu şekilde. Bu ilk hali arkadaşlar, son hali iki üç gün içinde gelecek. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar, e, herkese hayırlı işler. Jetta aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini paylaşmıştık. Aracımızın yapım aşamalarını sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi aracımızın ön kaputuna uygulama yaptık arkadaşlar. Ve aynı zamanda iç detaylı temizliği de devam ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi bantımızı kaldıracağız. Kaputumuzu ikiye böldük. Bakın arkadaşlar sol taraftaki kısma bakın. İlk halde burada. Biraz daha yaklaştırırsan şu çizikler, kılcal çizikler iyice çıksın abicim.
Burada. Orada gidelim, oraya gidelim.
Aynı zamanda e, içini de çek aracın yapım aşaması olarak.
Bakın arkadaşlar, koltuklarımızı söktük. Komple tavan taban aracımızı ilk kondisyona geri döndüreceğiz inşallah. Normalde pazar günleri kapalıyız ama bu müşterimiz için bugün mesaiye kaldık. Son hali bittiğinde tekrar paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Jetta aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise iç detaylı temizlik, e, boya düzeltme işlemlerini uyguladıktan sonra Tech Crystal seramik kaplama ve bununla birlikte arkadaşlar eski çöp filmlerini komple söktük. Aracımızı ön cam dahil LLumar A T R cam filmiyle koruma altına aldık. Aracımızın arka stopu kırıktı, onu değiştirdik. Ayna camımız kırıktı, onu değiştirdik. Komple aracı tertemiz bir şekilde müşterimize tam bayrama uygun yaptık arkadaşlar. E, motorun o koruması vesaire onlar da çok sıkıntılıydı. Hepsini değiştirdik. Tertemiz bir şekilde bayrama hazır ettik. Bu da son hali. Arkadaşlar aracın ilk dükkana geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi direkt şu anda zaten aradaki farkı videolardan anlamanız lazım. Cam filmlerini söktük. Tabii ki LLumar A T R on beş her zamanki tabanca kullandığımız ürün. Arkadaşlar aracın iç görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bakın tavan halısı sıfır gibi. Koltuklarımız aynı şekilde. Bakın tavanımız aynı. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Aracın komple o eski cam filmlerini söktük. İç detayı. Bakın arkadaşlar jant kapaklarımızı söktük. İç jantlarımızı boyadık. En ince noktasına kadar. Bakar mısınız şu temizliğe, şu güzelliğe? Yani ilk halinden kesinlikle eser bırakmadık. Erol abi kaputunu açsana şunun. Motorumuzu da tertemiz bir şekilde, motor halımızı aynı şekilde değiştirdik. Tolga. Arkadaşlar aracın müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.